Evet, değerli arkadaşlar, son zamanlarda gerçekleşen özellikle mala ve cana karşı işlenen suçlarda daha çok kesici, delici aletlerin kullandığını görmekteyiz. Bu nedenle suçla daha etkin mücadele edebilmek ve suçları olmadan önce önleyebilmek amacıyla bazı tedbirlerin alınmasına ihtiyaç hissettik. İlimizde Sayın Valimizin talimatları doğrultusunda İl İdaresi Yasası kapsamında 3 konuda kararlar aldık. Bunlardan bir tanesi özellikle yaralama ve cinayet hadiselerinde kullanılan kelebek tabir edilen veya özel amaçla üretilmiş bıçakların 18 yaşından küçük çocuklara satılması konusundaki karardır. Bu doğrultuda bu bıçakları 18 yaşından küçük çocuklara satan iş yeri sahiplerine ve bunları satın alan kişilere de, satın alarak taşıyan kişilere de tespit edildiği takdirde kabahatler yasası kapsamında idari para cezası uygulanacaktır ilimizde. Umuma açık eğlence ve istirahat yerlerinde vaki olan suçların aydınlatılmasına yönelik olarak kamera, güvenlik amaçlı kamera sistemlerinin kurulması yönündeki karardır. İse özellikle hırsızlık malı diye tabir ettiğimiz bir konut ya da iş yerinden alınan malzemeler ya da hurda niteliğindeki malzemelerin satılması konusuyla alakalıdır. Bu malzemeleri de alan iş yerlerimize malzemeyi aldıkları şahsın kimlik bilgilerini muhafaza etmeleri doğrusunda karar vardır. Bu konudaki amacımız da suçların daha kolay aydınlatılmasıdır. Bu karar doğrultusunda muhafaza etmekle mükellef olacaklar. Eğer sorulduğunda satın aldığı kişilerin kimliklerini ibraz edemiyorlarsa.